Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, çok güzel bir modelimiz var yine arkadaşlar. Çiçek desenli yazmamız var bu şekilde. Yine çiçekli bir model yapacağız üzerine. Hep birlikte iplerimiz yeşil, sarı, açık koyu tonlarında iki renk pembe rengimiz var. Hemen başlayalım. Evet. Bu şekilde on tane boş zürafa yaptım. Bir zürafa boş bırakıp ikincisine bir yuva hazırladım arkadaşlar bu şekilde. İçine geri dönüş yaptım. Aynı yere küçük pırpır yaptım. Yanına ikinci pırpırı yaptım. Pırpırın içine düğüm attım. Ve küçük bir pırpır daha yaptım. Aşağıya iniş yaptım bu şekilde. Yine bir pırpır daha yaptım. Evet. İkinci pırpır. İkinci pırpırın içine düğüm attım. İçine yine küçük bir pırpır daha yaptık arkadaşlar. Yine bu pırpırın başına düğüm attım. İki kat haline getirdik. Yine içine küçük pırpır yaptım. Bir aşağıya boşluğa iniş yaptım. Yine bir aşağıdaki boşluğa bu şekilde iniş yaptım. Dal hazırladık arkadaşlar bu şekilde. Yine hemen yanına küçük pırpır yaptım. İkinci pırpırı yaptım yanına. İkinci pırpırın üzerine düğüm attım. Yine aynı yere bir pırpır daha yaptım. Aşağıya iniş yaptım. Ve son olarak bir pırpır daha yaptık arkadaşlar.
Bu şekilde dal kısmını hazırladık. Evet. Hemen yandaki zürafaya düğüm attım. İkinci zürafa, sırasıyla bütün zürafaları düğüm atacağım arkadaşlar. Evet, modelden sonra on tane boş zürafa yapıyorum ben arkadaşlar. Benim zürafalar çok küçük olduğu için on tane yaptım ben. Sizler daha fazla, daha az yapabilirsiniz. Evet, on tane oldu. Bu şekilde. Şimdi bir tane ara modelinden göstermek istiyorum. Bir zürafa yaptık. İçine geri dönüş yaptım. Ve bir pırpır yaptım. İkinci pırpır. İkinci pırpırın içine dönüş yaptım. Düğüm attım. Yine aşağıya bu şekilde iniş yaptım arkadaşlar. Yine bir pırpır daha yaptım. Evet. Ara çimeni bu şekilde istediğiniz sayıda yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Ara çimeni bu şekilde devam edeceğiz. Evet. Dal ve ara çimenini yaptık bu şekilde arkadaşlar. Hemen çiçek yapılışına geçelim. Ortadaki dalımıza ipimi bu şekilde sabitledim. Evet. Dalımızın içine pırpır yaptık arkadaşlar bu şekilde. Pırpırın tepesine düğüm attım. Yine aşağıya iniş yaptım. Evet, yaprak yaptık. Sinek kanadından yaprak yaptık arkadaşlar.
Modelimiz çiçekli, çiçek desenli yazmalar için çok uygun, çok güzel bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim. Rengarenk ya da tek renk yapılabilir yine. Evet, pırpırlardan oluşan bir model. Bu şekilde buradaki dalımıza beş tane yaprak yapacağız arkadaşlar. Evet. İpimizi kesiyoruz burada. İlk çiçeğimizi yaptık. İkinci dalımıza yine aynı renkte aynı şekilde ikinci çiçeğimizi yapacağız arkadaşlar. Modelimiz zor modellerden değil, kolay modellerden arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da kolaylıkla yapabilirler. Evet. Bu şekilde her dalımızın içine, üzerine beş tane yaprak yapacağız. Bu modelde üç renk kullandım ben arkadaşlar.
Evet, ipimizi kesiyoruz. İkinci dalımızı da yaptık. Yine arkadaşlar buradaki üçüncü dalımızda aynı şekilde çiçek yapacağız. Ben hemen yaptıklarımdan göstermek istiyorum arkadaşlar bu şekilde. Çok güzel, çok şirin bir model oldu arkadaşlar bu şekilde. Ben çok beğendim. Yazmanın içindeki çiçek desenlerine uygun bir model oldu. Evet, şöyle gösterelim. Yapacak, deneyecek olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Evet, ben oyamıza devam edeceğim arkadaşlar. Tülbentimizin kenarını bitireceğim. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.